Bir dakika lan, ne oluyor? Uy! Ne oluyor lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siren kafa, bir dakika ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aç şu kapıyı. Bir dakika lan, burada bir yerde mi? Nerede oğlum bu? Onu avradını. Hey selam. Ben Berat. Bugün sizinle birlikte Siren Head'in Minecraft'ta modu çıkmış. Bugün sizinle birlikte Siren Head'in modunu oynayacağız. O zaman direkt videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. O zaman direkt videomuza geçelim. Oy, çok güzel bir yerde başladık. Ne yapayım lan ben burada sandalye oturacağım. Evet, başladık arkadaşlar. Dedim ki ben bu modu direkt yükledim. Siren kapı moduymuş. Dediğim gibi bu ne? Kullandır. Tam direkt başlayalım ya. Bir dakika, bunlar ne? Bakayım şunlara, ekmek var. 64 tane ekmek. O zaman direkt gidelim ya. Evet, play'e basalım. Evet. Bu arada bu modu yapan Bandit Demon 18. Yapan kişiymiş. Evet, ne olacak? Evet, direkt geçelim. Siren etmiş. Uf, çok güzel başlıyoruz. Aynı modu ben bir yerde yüklemiştim de. Nerede yüklediğimi bilmiyorum ama. Evet, annem al. Güzel bir yerde başlıyoruz. Ne diyor burada? Your stuff. Benim burada İngilizcem yok. Evet. Böyle bir dünya. Aa, şeyler var. Antenler mi? Ne diyorlar lan onlara? Anten mi diyorlardı? Ne diyorlar onun ismini unuttum. Neyse ya, boş verin. İşte onlardan var. Oğlum bu arada bu oyun çok iyiymiş lan. Yani mod olarak baktım. Ama oynamadım. Sizinle oynuyorum yani. Evet. Ne diyor burada? What chose this rain? Yemin ederim bilmiyorum. Ama ben buraya alt yazı falan koyarım ya. O kadar da şey yapmam. Evet. Buradan köprüden geçiyoruz. İnşallah köprü yıkılmaz. Yıkılırsa büyük bir belamızı okurlar. Evet. O ne lan? Oo. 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 Vuruyor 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 vuruyor. Kaçsana kaç oğlum, kaçsana. Çiftten çift niye işe yaramıyor? Oğlum. Öldüm lan. Ana, burası neresi? Aç bakalım. Ha, aç şu kapıya baksana. Çok iyi değil mi? Ne yani? Burada ne bakacağım? Vay amına koyayım. Güzelmiş. Oh my god, where's what thing? Oh, dur dur, sen kafa geliyor, bir dakika. Ne taraftan geliyor? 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 Ha, tam şu anda çiftim, şöyle çiftim şey oldu. Orada var. Oraya gidelim hemen. Hemen oraya gidelim. Hemen oraya gidelim oğlum bak. Sen... Arkamda siren kafa var. Arkamda siren kafa var. Ne yapıyorsun lan? Ha, vurun de. Işınlandı mı? Oo. Oo. Koş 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 koş. Arkada koş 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 koş. Ne? O ne? Aa, kart var. Oo. Aa, kod mu? Ne kodlar lan? Oyunda kod mu? Oo.
Öldürdü lan. Yine doğ. Ha, Allah'tan aynı yerden doğuyormuşuz ha. Doğmasaydı şu anda ben yani büyük ihtimal sıçmıştık. Beni bir salsana her türlü. Beni bir sal. Ne dersin? Beni salmaya ne dersin? Tam oraya her türlü uçarım. Oraya her türlü uçarım. Zıplaya zıplaya kaçıyorum şu anda. Arkamda mı? Arkamda mı? Arkamda değil. Bak ışınlanırsa yanıma büyük küfür ederim. Koş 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 koş. Aç şunu. Ne bu? Oğlum ben kod falan bulacağım diyordu ama. Tamam. Direkt böyle gidelim bir. Bakayım başka not var mı? Şu anda geziniyoruz. Siren kafa bizi inşallah bulmaz. Bu arada dediğim gibi bu mod paralı falan değil. Aşağı belki koyarım. Unutmazsam eğer. Siz de oynayabilirsiniz ama orada bir tane şey var. Sandık var. Gördünüz mü? Bak şurada sandık var. Şuradan gidelim hemen. Allah'tan buna düşmüyor. Düşseydi bizim işimiz biterdi. Ha bak sandık bu. Aa, kılıç. Altın kılıç. İyi güzel. Tamam. Bir altın kılıç bulduk. Zaten dur bir tane şey var. Not var galiba. Abi. Bu suçu benim yanıma nasıl ışınlanıyor kanka ya? Çalma çalma. Fazla korkmuyorum ki bir de. Başka var mı bakayım? Ya senin ben... Üf, oyun benim korkmamış ama ben böyle şeylerden korkmuyorum. Eğer sesini fullersem bayağı bir altıma sıçarım yani ama siz benim sesimi duyamazsınız. O yüzden açmıyorum. Arkamda bu arada. Arkamda bu arada. Arkamdaysan gelme bak. Çalma şu trenleri. Bir dakika. Öyle var orada. Oğlum asmış lan adamı. Ulan siren kafa, ulan siren kafa. Kafanı var ya keseyim anasını satayım. Yanımda, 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 yanımda. Kaç, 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 kaç. Yanımda, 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 yanımda. Yanımda köprüden atla. Yanımda, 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 yanımda. Işınlandı mı yine bu? Neredesin? Tam bulamadım zaten. Mal amına koyayım. Mal. Mal. Bir dakika bu ne yani? Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Ben ne yapacağım oğlum? Kod mu bulacağım sadece? O kadar mı? O kadarcık mı? Aa bu arada şey. Ölü var. Öldürmek istemedim. Oğlum demek ki siren kafa öldürmüş. Asmış amına koyayım. İbne ya. Cani orospu çocuğu. Neyse şu kodları bulalım da gidelim oğlum buradan ya. Bakayım buradan patlamış bir şey var mı? Eğer patlayan bir şey varsa de buldum bir şey. Yok bulamadım. Kumu gittim kaz zannettim lan. Ben ne kadar <laughs> neyse boşverin. Bakalım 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 bakalım, hızlı geç hızlı geç hızlı geç, sinirlendi hızlı geç. Köpekler beni zaten dimdik cimcikliyor anasını satayım. Demek ki kağıt burada yok. Köprü. Oğlum ben kumu neden kağıt zannediyorum lan? Oğlum tıpatıp aynısı ama. Neyse. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Evet bu köpek bana bir şey yapmıyor. Saldırmadığım sürece bir şey yapmayacaklar bunlar zaten. Eğer saldırırsam ben de nanayı yerim. Oğlum başka ev yok mu lan? Başka ev yok mu kardeş? Sadece bundan mı var? Oğlum bu antenler sadece buraya aydınlatıyor sadece, o kadar mı? Başka kod parçası yok mu? Eğer varsa toplarım yani, sorun yok. Var. Var.
Vurma artık. Tamam. 3 tane kaldı. Şunu öldüreyim. Maalesef öldüreceğim seni. Çünkü sen bana geliyorsun, bana saldırıyorsun. Başka bir şey var mı bakayım şuralarda? Ya sen de gider misin? Sen de git, sen de git. Sen de gider misin lütfen? Seninle hiç uğraşamam. Başka ne taraflarda var? Oğlum sizinle uğraşmak istemiyorum. Anlasanıza beni. Niye anlıyorsunuz ki? Köpeksiniz amına koyayım. Şuradan atlamak isterim de. Tamam şuradan gidelim dimdik. Gidelim buradan dimdik. Gidemezsek ölürsem zaten oyuna büyük ihtimal ben söverim. Başka ne var bakalım. Tamam. Buraya gidelim, dünyanın yarısı yok. Gitmeyelim. Şuraya gidesim yok. Buradan gidelim. Oğlum bir şey yok ya ama. Siren kafa benim yanıma geliyor mesela. Böyle oyun mu olur lan? Kod falan yok. Bir dakika lan. Sayaç gösteriyor mu? Konumumu gösteriyormuş lan. Ben de sandım ki sayaç mı diye. Bir de bu arada sayaç olsaydı oyun oyun olmazdı. Bu arada bizim canımız azalmış. Yiyelim şunu. Şunu yiyelim, ben gidelim. Tamamdır. Artık koşabiliyorum. Tamamdır. Bakalım ne var başka. Oğlum kod. Sadece bu amacım kod mu? Kod mu bulacağız sadece, o kadar mı? Hayır benim için sıkıntı yok. Ben bulurum da. Kod mu sadece? Evet. Oğlum bulamadık lan yine de. Neyse. Buluruz, sorun yok. Da anasını satayım bulamıyoruz da. Bu arada ölmüşüm. Neyse. Buluruz buluruz, sıkıntı yok. Başka bir yerde notlar var mıymış? Oğlum, aha buldum. Dördüncü not. Beşinci not nerede bakayım? Oğlum oyun bize bazen hiç göstermiyor ki lan. Harbi oyun bize hiç göstermiyor mesela notlar nerede nerede diye. Aa orada mı? Orada ev var. Niye gidemiyorum? O ne lan? Ay oyunun başladığı yer. Doğru lan. Oradaki lobi. Lobby. Evet. Gel gel sen böl. Gel öl sen. Biz ve sen böl. Sen de öl. Siz ölün. Ölsen. Ölsen tamamdır. Zaten siz spamlanıyorsunuz zaten. Bu notları okumama gerek yok. İki tane kaldı. İki taneden sonra direkt kaçacağız galiba. Ya da araba falan mı kullanacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi biz burada? İki tane kod lazım. Şimdi iki tane kodu ben nereden bulacağım? Hiç de bilmiyorum ha. Buradan gitmem yasakmış. Bak bariyer var. Buradan gidemiyoruz. Sen beni bırakmayı bilmiyorsun değil mi? Siz beni bırakamazsınız değil mi? Lanet olası sizi. Hızlı hızlı gidelim buradan. Abi oyunda dediğim gibi hızlı hızlı gidemiyoruz zaten. Bir şey oldu, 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 bir şey oldu. Ulan öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm, geberdim ben satayım. Onu siren kafayı zannettim lan şey. Tamam şuradan gidelim. Bulduk, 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 bulduk. Evet. Beşinci notu bulduk. Şimdi bir tane not kaldı. Bakalım o nerede? İşte bilmiyorum lan notun nerede olduğunu. Sizinle bulacağız şimdi o notu. Bakalım, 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 bakalım. Patlayıcı yok mu kanka? Patlayıcıyı da gösteriyorlardı bize. Nasıl çıkacağım ben oradan? Çık artık. Tamam. Buradan hızlı hızlı gidelim. Buradan hızlı hızlı gidelim. Buradan hızlı hızlı gidelim. Görecekler beni. Ben hızlı hızlı şuradan gideyim. Bak kurtlardan bıktım artık. Bak kurtlar beni geliyor. Yani asla vererek öleceğim anasını satayım. Buradan geçmedim hiç. Bunu yiyeceğim. Bunu her türlü yiyeceğim. Sen kafa gelmesin. Sen kafa gelmesin. Işınlandı oradan.
Tam buradan etraflayacağız. Başka çarem de yok. Kılıcımı alacağım. Bakalım. Buradan gidemeyiz. Direkt şuradan gideceğiz. Şu ağaçlardan dolanacağız. Tamam ya, bir tane not kaldı. Eğer bulursam ben direkt kaçıyoruz. Ama maalesef bulamıyorum. Zaten her oyunlarda bir tane not kalınca kaybediyoruz. İnşallah böyle bir şey olmaz. Aynı Granny'de olduğu gibi bir parça kaldığımızda hemen ölüyoruz zaten. İnşallah bu da aynı şey olmaz. Burada bariyer var. Gidemiyoruz. Dünyanın yarısı yok galiba. Yani nasıl diyeyim, yapmamışlar. Tamam. Patlayıcı bir şey var mı? Şuradan gidemiyoruz. Buradan gideceğiz. Hasar yemedik lan. Düştük bir hasar yemiyoruz. Ne güzel. Oyun zaten de. Normal Minecraft'ta düşününce biz direkt tık oluyoruz yani. Direkt tık tık oluyoruz yani. Öyle oluyor yani, öyle işte. Bakayım başka bir şey var mı? O ne? O ne? O ne? O de bir şeymiş, tamam, bir şey değilmiş. Sandım ki bir şey mi o? Kod parçası mı? Kod parçası hiçbir tarafta yok lan. Abi karlarda mı var lan? Kar dünyasında mı var? İşte bilmiyorum lan. Dediğim gibi ben sizinle birlikte oynuyorum bu. Ne yapmamı bekliyorsun oyun? Ben nasıl akciğerden ölüyorum? Direkt şuradan gidelim. Direkt şuradan gidelim de bizi aslında öldürmesi iyi oldu. Çünkü karlı yere daha da yakın olacağız oradan. Normalde eğer oradan gitseydik daha uzak olacaktı. Ama bizi de iyi ki de öldürmüş. Evet, karlı yere geldik. Burada olacağından eminim. Çünkü fazla bir şey göremedim orada. Hadi bakayım. Hadi bakayım gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Bence gelir. Ne diyorsun? Ne dersin, oyun gelir mi? Gelir mi? Hadi lan. Lan bir parça, hadi bir parça. Bence gelmez lan burada. Çünkü etraf beyaz ya. Ama ne alaka yani? Sadece patlayıcı görmem lazım. Patlayıcı görmezsem oyun direkt bitiyor zaten. Tamam, etrafa bakıyorum şu anda. Oğlum bir parça kaldı zaten. Oyun bak, uzatma bak kardeşim, uzatma. Ama böyle de iyi oldu yani. Hem bulamıyoruz hem de keyifli olarak geçiyoruz da. Orada patlayıcı mı gördüm? Yoksa siren kafayı mı gördüm? Şu anda hiçbir umurumda değil ama neyse. Direkt gidiyorum. Tamam, oradan bariyer var. Oradan gidemiyoruz maalesef. Suya atlayalım. Şuradan bir dakika yüzüyoruz. Yüzüyoruz. Niye gidemiyoruz? Orospu çocuğu oyun, niye gidemiyoruz? Hadi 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 oğlum, hadi lan, hadi lan. Yok mu bir patlayıcı, bir patlayıcı yok mu? Patlayıcı yani, bak patlayıcı. Yok mu? Yok mu oyun? Oyuna sövmelik, tam bir sövmelik oyunu, Allah çarpsın. Oyuna tam bir sövmelik. Şuna sizinle birlikte görüyoruz zaten de. Oyunda patlayıcı yok. Yani patlayacak bir yer yok. Direkt olsa zaten oyun bitecek. Niye gidemiyorum değil mi? Tamam, buradan geçtik. Burada yok. Bizi niye boş boşuna oradan getirdin ha? Ha oyun? Ama benim de canım istedi oradan gitmeyi. Yani eğer orada ben patlayıcı görmeseydim zaten oyun bitiyordu da neyse. Bulamıyoruz yani lan patlayıcı da. Bir dakika, eksi görürsek. Eksi falan görürsek acaba. Bizi şey yapıyor mu acaba? Veriyor mu ipucu falan? Bence vermiyor. Evet, vermiyor. Orospu çocuğu. Bir versen şansa da şaşırırım.
Orada siren kafa orada. Alarm çalıştırırsa zaten duyacağım da alarm çalıştırmıyor. Abi suda nasıl zehirleniyorum lan? O bir kere ne amına koyayım, ben zehirleniyor muyum? Ne yani, ben sularda geziyorum sadece. Ne, nasıl zehirleniyorum? Burada hiç bulamadık ya. Patlayacak mı aga? Artık buradan gidemiyoruz. Evet gidemiyoruz. Tamam ya, patlayıcı yok yani satayım, başka bir patlayıcı yok. Yani patlayıcı demek istedim yani diye patlarsa yani bize yolunu gösteriyor. Biz sizinle birlikte işte bulmaya çalışıyoruz da bunu. Bulamıyoruz yani. Ama şimdi sudan öleceğim ben. Ölürse büyük severim oyuna. Yakınlarda değil şu anda galiba. Ben öyle hissediyorum. Ben öyle hissediyorum. Buradan değil. Buradan değil. Buradan değil, buradan değil, buradan değil. Buradan değil. Allah'tan ölmüyoruz. Ölseydik var ya aynı anda yere ışınlanacaktık yani. O yüzden adamlar iyi düşünmüş. Yapan kişiler. Öf, patlayıcı yok aga ya. Beni görmemiz gerekiyor onu. Ama ne taraftan görmemiz gerekiyor? Oyunda bize o ipucu falan vermiyor ki anasını satayım. Şalterler de bir şey vermiyor. Ne yapacağız kardeş? Orada beni gördü. Orada beni gördü. Gördü zaten orada beni. Gelmedi mi? Oğlum açlıktan nasıl söylüyorum lan? Bu da harbiden açlıktan nasıl söylüyorum? Harbiden patlayıcı yok. Acaba koyan adam koymayı mı unutmuş? Patlayıcı harbiden yok. Kaç dakika olmuş? 18 dakika. Kanka patlayıcı yok artık. Ver lan patlayıcı. Ver artık patlayıcıyı. Ver artık patlayıcı ver. Ver. Kardeş ver. Harbiden gözükmüyor. Ne taraftan gidiyorum anlamadım ki. Öleceğim anasını satayım. Bir dakika orada bir şey mi var? Sandım ki siren kafa. Allah çarpsın sandım ki siren kafa. Oğlum gidemiyoruz bir yere. Nerede lan bu parça? Oyun bize... Ya öleyim de öleyim de ne oluyorsa olsun ya. Abi yok yok. 5 kod kaldı diyor. Ay bir kod kaldı diyor. Yok ki lan. Yok yok. Oyun bize göstermiyor. Oyun bizi direkt sinir ediyor anasını satayım. Yok yani yok yok. Vallahi yok. Lan vallahi demeyeyim. Varsa da biz bulamıyoruz. Harbiden. Bakayım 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 bakayım. Burada da yok. Patlayıcı yok. Arkadaşlar patlayıcı bir iz ver lan. Bir iz ver, patlayıcı olarak bir iz ver lan. Hiç mi yok lan? Ormana geldik ormanı. Şu anda ormana gitmediğimiz yer kalmadı. Yok yani yok vallahi o parça yok şu anda. Belki biz göremiyoruz ya da oyun bize kahpelik yapıyor. Ben görmüyorum değil belki. Ben görebiliyorum. Ben konuşamadım. Ben görebiliyorum şu anda. Patlayıcı falan yok yani. Oyun bize cidden ibnelik yapıyor. Ulan bir ver işte satayım ver ya. Pa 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 sese gelmiyor ya. Ulan bekleyeyim bekleye bekleye yeter artık ya. Burayı açamadık lan. Açamadık lan biz burayı. Açamadık anasını satayım, açamadık. Bizim şifreyi bulmamıza gerek yokmuş biliyor musun arkadaşlar? Sen kapıyı kırdı. Niye kırdın lan gerizekalı aptal? Bu arada harbiden kapıyı kırdı. Bizim yapacağımız hiçbir şey yokmuş. Yazıklar olsun be oyun. Böyle mi olacaktı lan he? Al kapak oldun sana gerizekalı aptal. Yok yani yok. Evet ne oluyor? Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Evet.
Dediğim gibi bizimle taşacak geçmiş oyun. Siren kafa direkt kapıyı kırdı. Neyse direkt buradan yapalım yani. Direkt buradan bakayım basalım, ne olacak? Ne oluyor? Ne oluyor? Bitti mi? Aa, oyun bitti. Thank you playing. Yani oyununuz için teşekkür ederim. Oyun bitti lan. Aa, helikopterle kaçıyoruz. Oğlum ne şanslıyız lan. Evet, helikopterle kaçıyoruz. Siren kafadan kaçtık arkadaşlar. Bu mod da böyle güzelmiş. Dediğim gibi eğer bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer abone olmadıysanız aşağıda abone olabilirsiniz. Oyun demek ki böyleymiş. Oyunu yapan kişi güzel yapmış. Evet, end. Ve son. Eyvallah yapan kişiye. Ama sadece gitmiş kapıyı kırmış siren kafa. Bizi tabi görmüyoruz. Ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, videomuzdan gelelim. Daha çok videoya sadece like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi güncelleme böyleydi. Yani bazı bir gün bayağı bir güncelleme vardı. Yani onlarla oynayabilirim yani. Eğer bu video 5 like gelirse bayağı bir güncelleme oynayabilirim. O zaman direkt görüşmek üzere. Bay bay. Ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.